Merhabalar, hoş geldin. İki doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyelim bu dersimizde. Öncelikle ilk başlığımız paralel ve dik doğrular. Paralel doğrularla başlayalım. Paralel doğrularda doğrular birbirine, daha doğrusu doğrular birbirine paralelse rahatlıkla şunu diyebilirim ki eğimleri de birbirine eşittir. Bu bilgiyi bilelim. İki doğru birbirine paralelse eğimleri eşittir dedik. Farklı iki doğrunun eğimleri eşitse yine aynı şeyi söyleyebilirim. Bu sefer tersten doğrular birbirine paraleldir ifadesini kullanabilirsin. Peki devam edelim. Eğimleri tanımlı olan iki doğru birbirine dik ise eğimler çarpımı eksi 1'dir. Bu bilgi çok önemli. Bunu sorularda bol bol kullanacağız. Eğer doğrular birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1'dir. Örneğin birinci doğrumuzun D1'in eğimi M1 olsun. M1 2 bölü 3 ise direkt M2'ye ne dersin? Bu ikisinin çarpımı eksi 1. Yani kısacası takla attırıp negatif işaretlidir diyebilirsin. Hatta deneyelim, gerçekten böyle mi? 2 bölü 3 çarpı M2 eğimler çarpımı eksi 1'di. Buradan da şöyle içler dışlar çarpımı yaptım. 2M2 eşittir eksi 3. M2 ne oldu? Eksi 3 bölü 2. Bu şekilde pratik olarak elde edebilirsin. Eğimleri tanımlı olan iki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1 olduğunu söylemiştik zaten. Devam edelim. Bir de bunun ispatına bakalım. İspatını şöyle yapabiliriz. İki tane doğrumuz var ve eğimler çarpımına baktığımızda bak dikkat et. Bunun tanjantına baktığımızda tanjant alfa için karşı bölü komşu dememiz gerekiyor. Yani BC bölü AB. Tanjant alfa yani birinci eğimimiz. İkinci eğime bakıyoruz. Hemen bakalım. Bak dikkat et. Doğrumuz sola yatık. Sola yatık, o sağ yatıkta pozitiftir işaretimiz. Sola yatıkta negatiftir. O zaman ya da şuraya dikkat et, bu geniş açıdır. Geniş açıda eğim negatiftir. Bundan dolayı işareti eksi dedim. Tanjant teta. Bak bu ne oldu? 180 eksi teta. Zaten işareti bundan dolayı ikinci bölgeye denk geldiğinden dolayı negatif olur. Karşı bölü komşu AB bölü BC. İkisini çarptığımızda da BC'ler gider, AB'ler gider ve sonuç, bak buraya dikkat et, eksi olduğu için eksi 1 gelir. Bu şekilde ispatını da söyleyebiliriz. İki doğrunun birbirine göre durumları. Düzlemde iki doğrunun birbirine göre 3 farklı durumundan bahsedebiliriz. Birinci durumumuz doğrular paralel. Doğrular paralelse bak dikkat et. Paralelse ne diyorduk? Eğimleri de birbirine eşittir. Doğrular çakışık ise zaten eğimler birbirinin aynısının, hatta denklemler birbirinin aynısının tıpatıpıdır diyebiliriz.
Denklemler kesişiyor ise bu sefer şunu söylemem lazım. Kesişmede ise daha doğrusu şöyle birinci özelliği bir daha geri döneyim. Bak buraya dikkat et. Doğrular birbirine paralelse tane tane gidelim. Doğrular birbirine paralelse eğimler birbirine eşittir. Ve şöyle bir özellik kullanabilirim. X'in katsayıları oranı, X'in katsayıları oranı Y'nin katsayıları oranına eşittir. Yani eğimler birbirine eşittir ama sabitler birbirinden farklı olacak. Sabitlerimiz birbirinden farklı olacak. Geldik doğrular eğer doğrular çakışık ise olduğu gibi birbirinin aynısıdır. X'in katsayıları oranı Y'nin katsayıları oranına eşit. Bu da aynı zamanda sabit sayı eşit. Sabit sayılara eşit. Eğer doğrular kesişiyor ise o zaman da şunu söyleyeceğiz. X'in katsayıları oranı Y'nin katsayıları oranına eşit değildir. Bilgimiz direkt budur. Bir de aklında olsun notumuz var. Kesişen doğruların denklemleri ortak çözülerek kesişim noktası bulunur. Hemen geçelim kazanım testlerinde bu özelliklerle ilgili sorularımıza bir bakalım. Orada görüşmek üzere.